Hatay'ın birleştirici gücü olduğunu genel seçimlerde yaptığı seçim kampanyası ve küskünleri, kırgınları toparlamasıyla ispatlayan CHP Hatay Milletvekili adayı Doktor Riyad Kırmızıoğlu, 90 bine yakın oy almasına rağmen seçilememesinin üzüntüsünü yaşayan gönüldaşı partililerle buluştu. Onurlu, gururlu ve dik bir duruşla siyaset yaşamını sürdürdüğünü belirten Doktor Riyad Kırmızıoğlu, partililerden verdikleri gücü ve enerjiyi sürdürmelerini ve yanında yürümelerini istedi. CHP İskenderun İlçe Örgütü'nde partililere teşekkür konuşması yapan Doktor Riyad Kırmızıoğlu, 7 Haziran seçimi sonrası sadece bir günlük ara sonrası yeniden sahaya döndüğünü ve halkla iç içe olmaya devam edeceğini söyledi. Duygu yoğunluğu yaşayan partililerin karşısında kendisi de duygulanan Doktor Riyad Kırmızıoğlu, İskenderun ve Arsuz'da büyükşehir seçiminde alınan oyun üstüne çıkarak bölgede büyük bir başarı yakalamanın onur ve gururunu yaşadığını söyledi.
Vekil arkadaşlarıma vermiş olduğunuz destekten dolayı müteşekkirim. İskenderun'u mevcut baskıcı partinin elinden yeniden alarak İskenderun'un burçlarına Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını dikmiş olmanızın onuru ve gururunu sizlerle paylaşıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kardeşiniz, evladınız, arkadaşınıza olan inancınız ve yüreğinizdeki iktidar ateşiniz hiç sönmesin. Az kalacak, çok zaman yok. Üzülecek, duygusal olarak geçirecek çok zamanımız yok. Aklımızla hareket edeceğiz ve inanın sizlerin yüreğindeki bu ateş benim yüreğim çarptığı sürece bizleri iktidara taşımak için sonsuza dek bana güç verecektir. Teşekkür ediyorum. Başta siz halkıma, il ve ilçe örgütlerime, kadın kollarıma, gençlik kollarıma, büyükşehir başta olmak üzere Arsuz, Defne ve Samandağ Belediye Başkanlarıma, belediye meclis üyelerime, eski milletvekili arkadaşlarıma, gönüllü çalışan dostlarıma, teknik ekibime, babama, eşime, ablama, kardeşime ve tüm aileme, yol arkadaşlarıma, aday arkadaşlarıma, aday adayı arkadaşlarıma, partimin gece gündüz yolunda koşan siz emektarlarına, sandıklarımızdaki parti görevlilerimize, hukuk komisyonumuzda görev alan tüm avukat arkadaşlarıma ve burada heyecanıma yenik düşerek adını anmayı unuttuğum bu partinin başarılı olması için çalışmış olan Türkiye'deki tüm namuslu insanların hepsine teşekkür ederken, insanlığa adanmış bu yüreğimin çarptığı sürece tüm ateşiyle, devrimle yanan tüm ateşiyle hepiniz için çalışacağıma söz veriyorum. Ben 8 Haziran sabahı önümüzde yapılacak seçim ne zaman olursa olsun sizlerin desteğini istiyorum. Ben yola çıktım, ne olur bana yardımcı olun. Baştaki duygusallığım için çok özür diliyorum. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Ama tabii ki bir klasik oldu değil mi bir şiir? Sadece ben mi ağlayacağım? Bu şiir önümüzdeki dönemi özetliyor çünkü. Biliyorsunuz bir ülkenin türkülerini ve şiirlerini yazanlar, siyasetini yazanlardan çok daha güçlüyse eğer, bizler siyasi hayatımıza devam ederken şiirlerden feyz alacağız. Şiirlerin bize verdiği güçle hareket edeceğiz. Bu önümüzdeki dönem için arkadaşlar. Çünkü madem ki bu kere mağlubuz, netsek neylesek boş dedik, duygularımızı gömdük kalbimize, aklımızla hareket edeceğiz. Gelecek dönemdeki yolumuzu çizecek olan sözlerimizle bitirmek istiyorum. Düşmesin bizimle yola, evinde ağlayanların gözyaşlarını boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar. Bıraksın peşimizi, kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarca kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini, şu güneşten düşen ateşe fırlat, yüreğini yüreklerimizin yanına at. Yüreğinizi yüreğimin yanına atmanızı istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Aklımızla hareket edeceğiz, buna emin olun. Aklımızla hareket edeceğiz, duygularımızı yüreğimize gömdük biz. Pazartesi akşamı. Bugün sadece duygusallaşmam sizin gözlerinizdendir, yapmayın bunu bana.
İnşallah 90 gün sonra gasp edilen hakkımız geri gelecek.
Aklımızla hareket ettiğimize emin olun arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olmaya layık bir partidir.
İnşallah erken seçim olacak.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin öz evlatları buna nasıl ulaşılacağını ispatlamışlardır bu seçimde. Cumhuriyet Halk Partisi iki ayrı mitingini alanlara sığmayacak şekilde yapmıştır. Bundan korkanlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin ufkunu ne kadar bugüne kadar küçük tuttuklarını göstermiş oldular. Bizler bunlardan korkmaksızın İskenderun'un Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki yerinin ne olduğunu gösterdik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İskenderun ekibi kim ne derse desin hep birlikte durdu, bir arada çalıştı. Ekibimizin başında Sayın İlçe Başkanımız George Basus olmak üzere bizlerin bir belediye başkanı yoktu. Benim Arsuz'da en büyük desteğim hem ilçe başkanım hem belediye başkanım hem örgütümdü. Ayrıca seçim komitemdi. Burada George Basus başkanlığındaki ilçe yönetimime, kadın koluma, gençlik koluma, aynı zamanda seçim komitemde çalışan herkesin yürekliğine bağlıyorum. Biz bu şehirde kaybetmiş olduğumuz, çok kısa süre önce kaybetmiş olduğumuz belediyemizi Geçerek onların iki vekilinin olduğu bir alanda onları geçerek oylarımızı arttırmış ve dediğimizi ispatladık. Bugün seçim olsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını İskenderun'un burçlarına dikmiş bulunuyoruz.
CHP'nin Hatay'daki yenilgisinin nedeni sizce izlenen yanlış politikalar mı yoksa bağımsız aday Refik Eryılmaz mı?
Arkadaşlar, evet. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi Hatay'da tüm olumsuzluklara rağmen, yaşadığı tüm olumsuzluklara rağmen elinden geldiğince iyi bir çalışma yürütmüştür. Sonuçta başarı meclise taşıdığınız milletvekili sayısıyla değildir. Başarı Hatay'da halkların yüreğine girebilmektir. Başka endişelerle politika yapan, tehditlerle politika yapanlar kaybetmiştir. Bu yürekler kendilerini kimin kandırdığını 8 Haziran sabahı anlamışlardır. O yüzden bunların yargılanmasını tarihe ve büyük insanlığa bırakıyorum. Büyük insanlık gerçekten bunları yargılayacaktır. Bizler seçim dönemimizde de söylediğimiz gibi bir idealin peşindeyiz. Bu ideal Türkiye'de yaşayan her bireyin özgürce kendini ifade edebilmesi idealidir. Bizler herhangi bir görüşün değil, bu ülkede yaşayan 77 milyon insanın barışı, huzuru, refahı ve eşit dağılımı, adaletli ekonomik eşit dağılımı için uğraşan insanlarız. Seçim yenilgisi olarak görmek kişisel hırslardan ibarettir. Bizler kişisel hırslarımızı bir kenara bırakmış, o ceketi soymuş, halklarımız yolunda bir savaş vermiş savaşçılarız. Bu konuda kendimizi başarısız saymıyoruz. Bugün Hatay'ın 15 ilçesinde Riyad Kırmızıoğlu'nun, Sonay Aykut'un ne anlama geldiğini gazeteciler olarak sizler dolaştığınızda göreceksiniz arkadaşlar.
Ben bir soru yöneltmek istiyorum da. 10 bin oyla milletvekili seçilen, 30 bin oyla milletvekili seçilen arkadaşlarımızı gönderiyoruz şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. 90 bine yakın oyla seçilemeyen bir milletvekili adayı olarak genel merkezde vicdanların yaralandığı kanaati oluştu mu sizde?
Neyin yararlandı?
Yani vicdanların yaralandığı kanaati oluştu mu sizde? 90 bin oya yakın Bir bölgeden milletvekili seçilememek genel merkezde nasıl bir etki yaratmıştır?
Az önce söylediğim gibi arkadaşlar, bizler bir ekibiz. Cumhuriyet Halk Partisi büyük bir ailedir. İnsanların hangisinin seçildiği değil, o görüşün orada temsiliyeti önemlidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesiyle ilgili 8 Haziran'dan önce de 7 Haziran'dan önce de söylediğim gibi herhangi bir şikayetim yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi bir ekiptir. Bu konuda değerlendirmeler konusundaki hataları kendi içimizde yapacağız. Bu bir siyasi değerlendirme toplantısı olmadığı için daha çok açmayacağım. Ancak bu tür yanlışlar varsa bunların kötü niyetli hatalar ya da yanlışlar olduğunu düşünmüyorum. Yeniden oturup düşündüğümüzde bunu kendi aramızda çözebileceğimizi düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi de dinamik bir partidir. Oluşan sorunlar üzerine oturup bilimsel analiz yapabilen bir partidir. Bu analizi oturup hep beraber yapacağız. Sonuçta aynı sofraya oturduğumuz insanlarla ilgili hangimizin daha çok ekmeğe yakın, hangimizin daha çok uzak olduğunu tartışmak yerine eşit olarak nasıl bölüşebileceğimizi konuşmalıyız. Dediğinizde haklısınız. Kendi adıma değil ama Arsuz ve İskenderun'un hakkının biraz daha önlerde olmasının kamu vicdanını en azından rahatlatacağını ve pastamızdan pay almaya çalışan diğer kardeşlerimizin ve diğer kurumsal yapıların bunda bu kadar başarılı olamayacağını düşünmekteyim. Bu konuyu kendi aramızda değerlendireceğimize emin olun. Bu kardeşiniz siyaseti hiçbir an bırakmış durumda değil. Sadece bir gün ara verdim, 8 Haziran günü. Buna emin olun. Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceğinde Riyad Kırmızıoğlu gerçeği vardır. Rahat olun.